Şimdi Çin şöyle bir şey istiyor. Neden böyle zulüm yapıyor? Siz neden, e, ne yaptınız ki Çin'e böyle zulüm yapsın diye soran olabilir. E, bunun esas birkaç tane nedeni var. Birincisi, Çin İslam dinini tamamen hasta olarak görüyor. Bunlar afyon diye tabirde vasfediyor İslam dinini. Yani onun için İslam'ı Doğu Türkistan coğrafyasından tamamen silmek istiyor. İslam diye bir şey e, kalmayacak. Birinci hedefi bu. İkincisi, Doğu Türkistan Çin için stratejik bir coğrafi alanı hesaplanıyor. Çünkü Doğu Türkistan ondan fazla ülkeyle sınırlı. Onun için stratejik bir konum olduğu için Çin bunu kaybetmek istemiyor. Üçüncüsü, Çin Doğu Türkistan'ı enerji merkezi ilan etmiş durumda. Enerji merkezi dediğim şu: petrol, doğalgaz, kömür, altın, gümüş. Bu yüzden Doğu Türkistan'ı herhangi bir şekilde elden çıkartmak istemiyor. Dördüncüsü, Çin üreten, Çin yurtdışıyla, uluslararası ticaretiyle kullanacak olan kendi üreten ürünleri yurt dışına aktarmak için onun için çalışıyor. İpek Yolu projesi diye adlandırdılar. Bu İpek Yolu projesi direkt olarak, dolaylı olarak altmış beş ülkeden fazla ülke bununla bağlı bir şekilde çalışmaları var. Şimdi Doğu Türkistan coğrafyasından geçiyor bu İpek Yolu. Doğu Türkistan bağımsız olursa bu İpek Yolu tamamen bir rüya olur Çin için. Herhangi bir faydası kalmaz. Beşincisi, Doğu Türkistan'ı coğrafi olarak hem oradaki nüfus olarak iki bin elli projesinde tamamen bitirmek istiyor. iki bin elliye gelirken orada ne Doğu Türkistan kelimesi ne Uygur kelimesi kalmıyor. Çin bu beş şeyini hedefliyor. Bu zulümün esas nedeni bu. Çin bu beş neden için Doğu Türkistan halkını bu zulümlerini yapıyor. Tamamen ya Çinli olacaksınız ya da biteceksiniz, tüketileceksiniz diye bu şekilde muamele yapıyor.
Tek kelimeyle Doğu Türkistan'da Müslüman olmak, inancı için kendi canını vermek. Yani inancı için ölmek diyoruz ya. Burada şarkılarda oluyor, sadece kitaplarda yazıyor. Ee, insanlar özgürce olabiliyorlar. Müslüman olmak isterse olur, ertesi gün olmayabilir o şekilde. Ama orada Müslüman oldun mu bunu canınla ödersin. Ölmeye hazırsın, her zaman ölüme hazırsın. Çünkü Müslümanlık Çin'e karşı olmak aynı anda.
Yurt dışına çıktım ama oraya döndüğümde karşılaşacağım şey ölüm olabilir, bilmiyorum. Çünkü en son Japonya'da e, okuyan bir üniversite öğrencisi ailesine e, gelen baskıya dayanamamış, dönmüş. Bu yıl e, Japonya'dan bir kız öğrenci döndü. Döndükten birkaç ay sonra onun ölüm haberi geldi. Dönenlerin tamamı o şekilde. Buradan Ankara Üniversitesi Dil Tarih Coğrafya'da benimle aynı üniversitede yüksek lisans yapan Ekrem. Pekin'den de aynı üniversiteye okumuştuk, aynı bölümde. Ee, Ekrem döndü. Döndükten sonra e, Çin'in bir üniversitesinde Doğu Türkistan'da çalıştı eşiyle birlikte. Ve sonra şehit edildi. Eşi hamileymiş ama çocuğunu daha göremeden öldü. Sonra Ekrem'in eşi ev hapsine tutuluyormuş. Evde tutuluyor. Dışarı çıkmasına izin verilmiyordu ama şu an e, çocuğunu doğurdu mu, ne durumda hiç bilgi yok. Yine Gazi Üniversitesi'nden Aygül vardı. Aygül ve eşi. Onlar da on beşer yıllık e, hapishaneye götür kapatıldı. Seyide vardı, Abdülatif. Bunlar da karı koca. Onlar da o şey.
Alemiye sesleniyorum. Doğu Türkistan halkı için Çinliler soykırım yapıyor. Türkler ya da İslam aleminde ses yok. Ben onlara sesleniyorum. Biz İslam aleminin bir parçası.